Merhabalar, ben kombi kart tamircisi. Arçelik marka kombilerde ateşleme yapmıyor arızası. Ee, Birçok nedeni vardır bu ateşleme yapmamanın. Ama e, karttan dolayı ateşleme yapıp yapmadığını nasıl anlarız? Yani mekanik mi sorun var, kartta mı e, sıkıntı olup olmadığını anlamak için. Arçelik'in e, bahsettiğimiz modeli, bu çok modeli var ama bu modelinden bahsediyorum. Şöyle düşünün. Buralarda iki tuş var. İki tane tuş burada. Aşağıda da bir, iki, üç tane tuşu olan cihazından bahsediyorum. Kombi önüne geldiniz. Çalıştırdınız. Fan çalıştı mesela. Presostat devreye girdi. Gaz valfini açtı. Yani gaz kokusunu duydunuz. Gazı açtı ama ateşleme yapmıyor. Bu genelde yüzde doksan anakart ile alakalıdır. Eğer gaz valfini açıyorsa, yani gazın kokusunu alabiliyorsanız, ateşlemiyorsa bu karttan dolayı yapar. Ateşleme trafosu buradadır. Bundan dolayı yapar. Kartın tamiratını yapmaktayım. E, yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kartı kendiniz söküp getiriyorsunuz. Bir aksilik olmazsa kısa sürede tamiratını yapıp size teslim edebilirim. Maliyetini gelince maliyeti e, uygun olur. WhatsApp'tan yazabilirsiniz veya video atabilirsiniz, resim atabilirsiniz. Fiyat bilgisi alabilirsiniz. E, yerim İstanbul Ümraniye'dedir. E, diyeceklerim bu kadar. İyi günler diliyorum size.